Gömlek giymeyi sevenler için güzel bir kırmızı siyah renklerde olan bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatına bakalım. dokuz yüz T L'ymiş gördüğünüz bu gömleğin fiyatı. Gömleğimiz boydan düğmeli görüyorsunuz. Gizli düğmeli arkadaşlar. Uzun kol ve kol ucunda tek düğme kullanılmış. kırk iki beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. dokuz yüz T L. Gömlek giymeyi sevenler için böyle güzel bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Gömleğimiz uzun kol ve kol ucunda böyle lastik kullanılmış. Yaka kısmında böyle bir bağcığı bulunmakta. Hemen fiyatına bakalım. beş yüz elli T L arkadaşlar fiyatı. kırk beden beş yüz elli T L. Böyle güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Elbisemiz ve yaka şeklinde, kollar kısa ve kol ucunda lastik kullanılmış görüyorsunuz. Belde ise böyle bir kemeri bulunmakta. Örgü şeklinde kırk dört beden. Fakat elbisemizin fiyat etiketi kopartıldığı için fiyat etiketini söyleyemeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle model olarak sizlere göstermek istiyorum. Evet, birbirinden şık, güzel böyle üstler görüyoruz arkadaşlar. Fiyatına bakalım. altı yüz T L'ymiş small beden. Şöyle hemen yan tarafında kahve tonlarında yine aynı şekilde beş yüz T L fiyatı. Gayet güzel üstler var Elspa mağazasında şu anda. Evet, gömlek giymeyi sevenler için böyle bir güzel gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmı bu şekilde. Kollar ise uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış. kırk iki beden, fiyatı ise beş yüz elli T L. Böyle taşlı bir triko kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Yarım kol. Bakalım fiyatı, öncelikle fiyatını söylemek istiyorum. altı yüz T L'ymiş arkadaşlar. Medium beden. Yaka kısmında böyle parlak taşlar kullanılmış. Şöyle gösteriyorum. Triko bir ürün. Böyle güzel bir elbise görüyoruz arkadaşlar. Sıfır kol, yaka kısmı ve sırt kısmı V şeklinde gelmekte. Bakalım fiyatı ne kadarmış bu görmüş olduğunuz elbisenin. Fiyatı bin T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Kısa bir elbise, gayet şık. Evet, etek giymeyi sevenler için böyle güzel bir etek görüyorum arkadaşlar. Krem tonlarında sekiz yüz T L fiyatı.
yirmi sekiz beden. Eteğimizin önde fermuar var ve belinde bir tane tek düğme kullanılmış. Yanlarda ise görüyorsunuz cepler mevcut. Fiyatını tekrar söylüyorum, sekiz yüz T L. Evet, böyle güzel bir sivit görüyoruz. altı yüz elli T L fiyatı. Small beden. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kollar, kol uçları lastikli. Yine bel kısmında da lastiği bulunmakta. Pembe renklerde fiyatını tekrar söylüyorum, altı yüz elli T L. Evet, böyle güzel bir şık elbise görüyoruz arkadaşlar. X large bedenmiş ve fiyatı bin üç yüz T L. Elbisemizin kol modelleri böyle. Bakalım yaka kısmı ve şeklinde gelmekte ve bö-, böyle belinde bir tane kemeri bulunmakta. Fiyatını tekrar söylüyorum, bin üç yüz T L. Böyle bir üst görüyorsunuz arkadaşlar. Boydan düğmeli, önlerden böyle küçük düğmeler kullanılmış. Kollar sıfır kol, X large beden, beş yüz T L fiyatı. Şöyle gösteriyorum daha net anlaşılsın diye. Gömlek giymeyi sevenler için böyle bir gömleğimiz var arkadaşlar. Yaka kısmı bu şekilde. Boydan düğmeli görüyorsunuz, gizli düğmeli. Kollar uzun ve kol ucunda tek düğme kullanılmış. Fiyatı ise altı yüz T L arkadaşlar. kırk sekiz beden. Evet, böyle çok güzel bir üst görüyorsunuz arkadaşlar. Pantolonla da gerçekten güzel kombin oluşmuş. Bakalım fiyatı ne kadarmış? Fiyatı beş yüz T L'ymiş arkadaşlar. Small beden. Böyle önlerde bağcıkları bulunmakta. Gayet şık bir ürün. Evet, böyle bir ikili takım görüyoruz arkadaşlar. Alt şort, üst ise bu şekilde. Böyle modelini göstermek istiyorum. Önde böyle bağcıkları bulunmakta. Sıfır kol. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyat etiketine bakalım. yedi yüz T L'ymiş arkadaşlar. Üst yedi yüz T L. Şöyle gösteriyorum. Hemen şortun fiyatına bakalım. O da yedi yüz T L. Hatta şortu şöyle sizler için çıkarıp göstermek istiyorum. Şortun hemen arka kısmında lastik bulunmakta. Gayet güzel, renk olarak da hoş bir ürün. Evet, gömlek giymeyi sevenler için böyle bir uzun kollu gömlek şu anda indirimde arkadaşlar. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. dört yüz elli T L'ymiş bu görmüş olduğunuz gömleğin fiyatı dört yüz elli T L. Gömleğimiz uzun kol, yaka kısmı ise bu şekilde büyük bir düğme kullanılmış hemen yaka kısmında. Şöyle gösteriyorum renk olarak. Şu an indirimde. Evet.
Böyle güzel bir tam yaz elbisesi arkadaşlar. Sıfır kol V şeklinde gelmekte yakası ve boydan düğmeli. Belde ise böyle ayarlanabilir bir kemeri bulunmakta. Fiyatına bakalım. Fiyatı sekiz yüz T L'ymiş arkadaşlar. Beden olarak kırk iki. Evet, sıcak havalarda rahat giymeyi sevenler için tam yaz pantolonu diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz pantolon için üç yüz altmış T L fiyatı. Pantolonumuzun bel lastikli, yanlarda ise cepleri bulunmakta. Önde görüyorsunuz bir tane bir bağcığı var. Böyle oldukça güzel, rahat bir ürün. Şu anda indirimde arkadaşlar, üç yüz altmış T L fiyatı. Evet, elbise giymeyi sevenler için yine güzel bir elbise indirimde şu anda arkadaşlar. Renk oldukça canlı bir elbise. sekiz yüz T L fiyatı, otuz sekiz beden. Elbisemizin yaka kısmı bu şekilde görüyorsunuz. Kollar uzun ve kol uçları lastikli. Boydan düğmeli. Böyle uzun bir elbise. sekiz yüz T L fiyatı. Evet, tunik giymeyi sevenler için böyle güzel bir renk cümbüşü olan tunik görüyorsunuz arkadaşlar. sekiz yüz T L fiyatı, kırk dört beden. Kollar uzun ve kol ucu lastikli, boydan düğmeli ve yanlarda yırtmaçları bulunmakta. kırk dört beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. sekiz yüz T L.